Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Trump'ın Çin, Kanada ve Meksika'ya yönelik yeni tarife planlarının bazı sektörleri hareketlendirdiğini söyleyen Tim Başkanı Gültepe, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yapılacak serbest ticaret anlaşmasının Türkiye'nin önünü açacağını belirtti. Mustafa Gültepe, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye için büyük bir pazar olmasının yanında dünyanın da en büyük pazarlarından biri olduğunu belirterek, Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump ikinci döneminde, iki ülke arasında yeniden iyi bir ivme yakalanırsa 4-5 sene içerisinde Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracatın çok fazla artabileceğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri pazarının Türkiye'deki her sektöre dokunabilecek potansiyelinin olduğunu vurgulayan Gültepe, Trump'ın Çin, Kanada ve Meksika'ya yönelik yeni tarife planları hafiften bazı sektörleri hareketlendirdi. Fiyat seviyelerinde rekabetçiliği yakalayabilsek, önümüzde çok büyük bir fırsat var diye konuştu. Gültepe, gelecek dönemde Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında serbest ticaret anlaşması yapılmasıyla Türkiye'nin önünün açılacağını kaydederek, bu şekilde AB tarafında yaşanabilecek kayıpların çok rahat kapatılabileceğini söyledi. Kuzey ve Güney Amerika bölgelerine sürekli ticaret heyetlerinin gönderildiğini aktaran Gültepe, yaptığımızın en az 2-3 katını daha yapmak zorundayız. Çünkü potansiyel orada, ihracatı oradan artırabiliriz dedi. Gültepe, Amerika Birleşik Devletleri parakende zinciri Walmart'ın çok büyük bir alıcı olduğunu, alternatif aramaya başladıklarını belirterek, Walmart Türkiye'den alımlarının %5'ini yapsa, ihracattaki çarpan etkisi çok daha farklı bir noktaya gelir. Çok ucuz olan ürünler değil de her sektörde biraz daha pahalı, biraz daha farklı katma değeri yüksek olan ürün çeşitliliğine hep beraber gitmeliyiz. Walmart'ın Türkiye'ye gelme süreci Trump'ın da seçilmesiyle biraz daha hızlanacaktır değerlendirmesinde bulundu.